Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü aracımız Lancia Delta Selectronic iki bin on iki.
iki bin on iki model. Hop.
Bugün konumuz iki bin on iki model Lancia Delta Selectron. Ee, çok hoş bir araba bence. Hem içindeki malzeme kalitesi olarak ve dış görsel olarak çok güzel. Hadi inceleyelim yavaştan. Önde led farlarımız var ve mercekli farlarımız var. Krom detaylar mevcut. Öne kadar inen bir tamponu var, aşağı kadar inen bayağı. Altta sis farlarımız görünüyor. O burun kısmı çok öne doğru geliyor. Büyük duruyor açıkçası.
Gövdeli bir araba.
Gövdeli bir araba, yani yapılı bir araba. Bir hatchback araba için bence çok uzun geldi benim gözüme açıkçası. Yan detaylarımızda da her yerde e, krom detaylar ve Lancia'nın Lancia Delta'nın D harfi mevcut. yüz beş, elli beş, on altı jantlarımız var. Arabaya yakışıyor bence. Arabanın en güzel detaylarından biri şu kelebek camının arkaya kadar ileri gitmesi bayağı sportif bir görünüş sağlıyor. Ve Lancia'nın logosu var burada krom detaylarla birlikte. Ee, bagajımıza bakalım. Bagajdan önce arka sis farları L E D. iki bin on iki yılında Lancia'nın L E D farları. Akşamları çok çok hoş duruyor özellikle. Bagajımıza bakalım. üç yüz seksen litrelik bir hacim var. Fakat bu hacim sürekli değişebiliyor. Neden? Lancia Delta'nın arka koltukları hem öne hem geriye hem dik konumu olarak değiştirilebiliyor. Bu yüzden bu detay büyük bir kar yapıyor bir hatchback araba için. Bir de burada on iki wattlık bir soketimiz var. Hadi bakalım arka boy mesafesine bakalım artık. Kapımıza bakalım, arka kapımız. Bayağı ağır geliyor ses ama. Kapı bayağı ağır. Cüsseli yani. Saklama malzemesi olarak burada iki litre, ya iki şişe su şişesi anca sığar. Ee, içinde bir şey yok, kaplama yok. Ee, sert plastik ama üst tarafı yumuşak plastik. Kol dayama da yumuşak plastik. Krom detaylar mevcut. İç, e, el tutma yerlerinin içinde tırtıklı bir yüzey var. Burada reflektörümüz mevcut. Delta'nın en sevdiğim yerleri Alcantara kumaşının ve derinin olması koltuklarında. Tabii Antalya için biraz sıcak olabilir ama diğer şehirler için bence çok güzel bir detay olmuş. Hem arka içinde ayrı olarak açılır cam tavanımız mevcut. İki tarafta açılıyor. Hem panoramik hem açılıyor. Çok güzel bir detay olmuş bu. Ortada bir sütun var. Bu sütundan ayrı tamamen. Ee, şu anda ön taraf bana göre ve olabildiğince çok rahatım. Ayaklarım değiyor gibi ama şu anda değmiyor. Arka taraf V şeklinde yatırdığı için sırtını çok rahat bir oturma pozisyonu mevcut. Ee, bakalım burada koltuk şeyimiz var mı?
Bir kol dayaması var.
Var. Bir kol dayamamız var. İçinden bardaklık da çıkıyor.
Yani güzel bir detay, güzel detaylar.
Güzel detay.
Ee, burada şu anda anlatabileceğim şeyler bu kadar. Yani Fiat grubunun ürettiği en lüks segmentler araçlardan biridir bu Lancia. Ön tarafa bakalım hadi. Bekle.
Bir anahtarı görelim başkan.
Tamam. Bir anahtarımızı görelim. Anahtarımız sustalı. Fiat grubunun anahtarları. dört cam otomatiğimiz mevcut. Bebek kilidimiz, ayna ayarlarımız mevcut. Elektronik. Alt tarafta saklama gözümüz var. Aynı şeyle arka tarafla aynı. iki üç kişi anca sığabilir. Ee, yumuşak bu arada arka tarafa göre. Buraları daha yumuşak, deri kaplı. Burası sert plastik. Ee, devam. Gö- göstergelerde e, bu göstergeleri ben Linea'da da görüyorum. Fiat grubunun genel kullandığı göstergeler biraz modifiye edilmiş içi. Gri krom detaylar eklenmiş. Direksiyon deri direksiyon ve güzel bir his sunuyor aslında. Ama şu şu tuşlar ya bence Linea'da da var. Fiat grubunun diğer alt segmentli arabalarında da var. Yani bu bana e, üst segment sunmuyor şu anda. Çünkü aynısını Fiat'ta da görebiliyorum. Bence bu konuda Fiat'ın e, artık bu arabalar üretilmiyor tabii. Türkiye'ye gelmiyor da Fiat'ın değiştirmesi gerektiği en şeylerden biri. Hız sabitleyicilerimiz burada mevcut. E, kulak petilçiplerimiz mevcut. Direksiyon e, göğüslü kısmında şurada güzel bir radyomuz var. Gri e, tek desen. Bu arada şu ön taraflar yumuşak, arka taraflar sert. Ee, burada yine bir krom detay mevcut. Ee, dört tane yine havalandırma menfezimiz mevcut. Burada direksiyonla ilgili kodlarımız var. Ee, teybimiz burada. Ee, elektronik klimamız var. Dijital klimamız var. Ee, arka tarafı da bu arada veriyor. Bu önde on iki wattlık bir giriş topuzumuz. Ee, iki tane bardaklığımız var ve küçük bir saklama gözü gibi ya da bozuk paraları koyacağı bir gözümüz var. Ee, el freni burada e, küçük iki kademeli bir e, kol dayamamız mevcut ve soğutmalı. Bir bardak sığacak, büyük bir bardak sığacak şekilde. Buraya geçtim mi? Tamam. Ee, güzel bir şekilde çift kademeli, bayağı geniş bir şey. Ee, göğüslükte saklama gözümüz var.
Tabii.
Torpidomuz mevcut. Ee, bu tarafta anlatacağım şeyler bu kadar.
Tamam.
Hadi arabayı sürelim artık. Gel.
Her şeyden bahsettik, dış görünüşü diyelim seyirciye.
Bir de sunroof'unu açalım mı ya? Şöyle elle ön tarafından bir görüntü olsun. Elim kamera çekiyor. Bayağı güzel.
Değil mi?
Tabii canım, çok hoş duruyor bence. Hop, bir daha basalım. İki kademeli galiba anladığım kadarıyla. Hop.
Bir de daha.
Üç kademeliymiş. Kapatalım ki Antalya'nın güneşinden kopmayalım.
Evet.
Hadi yola gidelim artık.
Ben aracın e, bir baktığım zaman bir tek şanzımanla ilgili biraz değişik geliyor bana. Hani daha
Sarsıntılı bir şanzımanı var. Biraz süspansiyonları sert. Zaten bu Bravo ile Fiat Bravo ile aynı platforma ait bir araç.
hacim olarak daha geniş sanki ama. Araba, değil mi?
Bravo, Bravo'ya bir kere bindim de hatırlamıyorum yani. Aynı nerede? Aynı sayılır belki de. Ya Bravo e, elektronik bir debriyaj var otomatik bir vitesinde. O elektronik debriyaj. Elekt, e, motor debriyaja basıyor, senin yerine vitesi değiştiriyor otomatikman. Aslında asıl genel olarak bir vitesi alışılmadık bir otomatik vitese benziyor. Belki siz de görüntülerden anlıyorsunuzdur, böyle bir yine bir insanı boşluğunu boşluğa getiriyor. Ee, vitesi öyle değiştiriyor. Sen normal vites değiştirirmişim gibi aslında.
Şu anda beşinci viteste mesela.
Evet.
Yani çok yüklendiğin zaman daha çok onu hissediyorsun. Mesela bir yüklen bakalım vites hemen atıyor mu?
Bak bir, bir git gel yaptım.
Bak bir git gel yapıyor.
Hız limiti diyor. Bak.
Aracın şeyi e, ağırlığı bayağı bir var yani.
Tabii cam tavanın cam tavanın da vermiş olduğu.
Oturaklı araba yani, bak şey değil.
Tabii oturaklı canım, o araba hareket etmiyor. Arabanın en güzel yanı on iki tane airbag olması mesela.
Evet. Ve ağırlığı da bin dört yüz seksen beş kilogram.
Yani güvenlik açısından çok iyi. Tabii cam
Normal bir e, sedan ama bahsettiğimiz bahsettiğim şey şu.
hatchback.
Normal bir sedanla eşit.
Sedana göre ağırlığı.
Örnek veriyorum bir Passat'la bir e, işte Superb ile aynı ağırlığa sahip araç.
Tabii. Tabii.
Bu da onun daha çok böyle sağlam oturtmasını sağlıyor.
Oturaklı olmasını sağlıyor. Vitesi, işte frenleri yumuşak. Yumuşak his veriyor.
Biraz fazla yumuşak değil mi?
Hmm. Renault'dan sonra bana çok yumuşak geldi şu anda.
Ya ben aracın dışını çok beğeniyorum.
Renault'da şeydi. Dıştan görüntüsü çok güzel. Hatta bir ara ben bile almayı düşündüm. Ama olmadı. Hatta bu arabayı almayı düşündüm.
Ya mesela hani bu araba dıştan çok güzel de içteki görüntüsü biraz güzel ta ki direksiyon simidiyle göstergelere gelinceye kadar.
Tabii direksiyon simidi ve göstergelere bakıncaya kadar. Bildiğin lineye, lineye inmiş hissi veriyor şu anda bana.
Orada direkt evet.
Bir direksiyon deri olmasa bana lineye diyebilirim sana.
Ama mesela içerideki krom aksamların detayı çok güzel mesela, çok hoş duruyor.
Tabii.
İşte koltuktaki al- alkantara ve yarı deri olması.
Alkantara deri, Alkantara derisi.
Hani şu kısım da çok güzel, dijital göstergeleri de güzel, hoş ama buraya gelince benim bir iştahım kaçıyor.
Yani tabii benim de. Yani şu Alfa Romeo'da da bir ara yaptılar aynı vite şeyleri, radyo sistemini.
Hmm.
Yani tamam, ucuza kaçmaya çalışıyorsun ama bu kadar da kaçma yani. Şuraya farklı bir sistem yapabilirsin. Çok zor bir şey değil. Yani lüks segment diyorsun. En üstte konumlandırıyorsun sen Lancia'yı.
Bu arada ben e, ufak kameranın görüntüsüne ara ara bakıyorum kaçan bir şey var mı diye.
Hı hı.
Çok ya çok oturaklı araba şey yapmıyor bile yani. Burası kalıyor. Her zaman geçeriz. Hafiften zıplama olur. Hiç esneme yok şu anda.
Bir hafif şöyle bir hissettirmiyor.
Yani biz, bizi bir esnetmiyor.
Güzel yani ben
Hissettirmiyor yani. Hiç esnemiyor. Bize, bize gelen bir esnemesi yok yani. Hiçbir trim sesi, sesi yok. Biraz lastik sesi var.
motor sesi çok az var.
Biraz lastik sesi var. O da araba şu anda yüz altmış bir bin kilometrede.
Aa, kilometresi değilmiş ya.
İşte kilometresi yüksek biraz.
Ortalama yakıt ne gösteriyor acaba?
Ortalama tüketim.
Ben sen rahatsız olma diye ben gidiyorum.
Hı hı.
Ortalama tüketimi ne diyor?
Görmüyorum. Parlıyor.
altı nokta dört litre diyor.
altı nokta dört yüz kilometrede. Fabrika verisi e, beş nokta yedi ile dört nokta dokuz genel miydi?
beş nokta yedi şehir içi, dört nokta dokuz ortalamaydı.
Hı hı.
Şehir dışı dört nokta dört.
dört nokta dört şehir dışı olur.
Ama ortalaması normal yani, şey değil, çok da çok fazla değil yani.
Hmm, ya bir üç şey bir altı multijet. Normal bence. Ama yani bildiğin sanki şu anda ben vites değiştiriyormuşum gibi.
Evet.
Bak. İleri bir geri yapıyor.
Ya geçişte, tam bir geçişte bir araba kendini bir salıyor çekişten. Yani kendi çekişini bırakıyor, bir daha çekiyor.
İşte debriyaja sen basmışsın gibi. Sonra debriyaja çekip bir daha yüklenmişsin gibi.
Ama ben debriyaj değil, ben debriyaj kullanırken daha hızlı değiştiriyorum vitesi. Araç biraz daha, bir tık daha yavaş değiştiriyormuş gibi geliyor sanki bana. Bak.
Belki o yıpranmasından kaynaklı olabilir. Yani sak iyi canım.
Güzel gibi.
Hemen vites düşürdü. Hemen yüze vardık.
Güzel görünüyormuş.
Hmm. <laughs> Vallahi.
Biz, ben ilk videolara bakıyorum. Biz de kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz bu arada.
Tabii.
Yani her ne kadar hobi olarak yapsak da yaptığımız işin kaliteli olmasını istiyoruz. Yine de tabii ufak tefek aksaklıklar oluyor.
Bazı aksaklıklar, ses kesiklikleri falan oluyor. Bazı videolar o yüzden hiç oldu. i yirmi videosu mesela.
Tabii canım. Bir de şöyle de bir şey yaşıyoruz. Yani elimizde araç, yani tanıtabileceğimiz araç olmasına rağmen zaman sıkıntısı yaşıyoruz.
Dacia.
Tam sezonun ortasındayız biz.
Hı hı.
Hani bunları biraz daha arttıracağız ama önümüzdeki günlerde.
İnşallah.
İnşallah.
Takip edin bizi, beğenin.
Şimdi
Bunlar bize ekstradan güç veriyor.
hiç bahsetmediğimiz bir şey, arabanın koltuktaki oturuş pozisyonumuza göre çok rahat. Ben çok sevdim.
Çok rahat. Koltukları çok rahat.
Koltukların şeyi de yani hissiyatı da çok güzel, böyle elinle tutuyor, iniyor bu arada.
Tabii. Kalkıyor, iniyor.
Yani hareketli bir koltuk var. Şey de güzel ya, ben kromu çok sevdiğim için şu krom detayları çok hoşuma gidiyor.
Hmm, bak bir anda yükleyince bir salladı iyice. Belki o tabii canım ışıkları falan, detayları, mikrofonları var burada.
Bak şuralarda çok güzel detayları çok güzel duruyor, ışıkları güzel. Yani benim bu arabayla ilgili söyleyebileceğim şey yani e, yakıt olarak normal. Çok yüksek bir yakıtı yok.
Normal, iyi.
Ama
Maliyeti de bence fiyat grubunun olduğu için yani çoğunda
fiyat işte, ama fiyat olarak çok diğer araçlara göre çok uygun. Mesela hani şöyle düşünelim.
fazla bilindik bir araba değil.
Ha, bilindik bir araba değil. Mesela e, Opel Astra J kasalar. İşte Volkswagen'de Golf.
Hani bunlarla Audi A üçü kıyasladığımız zaman fiyatı çok uygun.
Tabii ama işte bilindik olmaması.
Ya insanlar hep
Bak şu anda titreme yapıyor. Vites düşürmesi lazım, düşürmedi.
vites düşürmesi lazım, düşürmedi değil mi?
Hı hı.
Ya o yaklaşık on devre kadar düşüyor.
Ben manuel düşürdüm.
Ya bir salışı hoşuma gitmedi ama arabanın dış görüntüsü, içerisi, her şey çok güzel.
Hmm. Ya iki bin on iki model L E D farlarım var ya standart pakette.
Evet.
Yani cam tavanım var. Hem arka hem ön farklı açılabiliyor. Ya
Evet ve bu şey yani iki tarafta olması da yani komple cam tavan olmasının da şöyle bir avantajı var. Arabaya bir ferahlık katıyor.
ferahlık katıyor. Ha biraz da o da ağırlaştırıyor tabii arabayı. Bunu da unutmamak lazım. Yani iki yüz üç yüz kilo daha ekliyor.
İlla ki. İlla ki. Ama araçta şey bence e, performans olarak motor gayet iyi geliyor arabaya.
Daha güzel oturaklı olması için.
Yani ağır hissettirmiyor kendini.
Tabii. Değil mi abi yani? Hadi bir ata sürsün bir turda. sıfır yüz denemedik.
Burada e,
Manuel dene ya.
manuel deneyelim. Mesela auto'dan çıkartalım.
Şu anda neydi? E'de, R'de, E.
E'den çıkartmak istiyorum. Evet, şimdi çıkardık E'den.
Tamam.
Otomatikten aldık.
Dakika tutmadım ama.
Bak, bak işte bu
Hmm, salıyor.
yine hızlanması hoşuma gitti. Güzel hızlanıyor da işte tek
yüz. İyi.
iyi. İyi de vites geçişlerinde böyle bir araba böyle bir ıı, çekiyor kendini.
Aa. Yani yoruyor yani. Çok şehir içi trafiğinde
Ama sakin kullanışta bunu hissetmiyorsun neredeyse.
tabii.
Bak şimdi mesela mesela otomatiğe alalım.
Zorlayınca biraz sarsıntı yapıyor.
Mesela altıncı vitese geçti. Bak bunu hissetmiyorsun çok fazla.
Tabii. Ya
Ama direksiyon simidinden aynaların, yani özellikle aynaların dışarıdan siyah olup arabanın çift renk kullanmış neredeyse. Bu çok hoş duruyor bence ya.
tabii cam üst cam tavanı falan beyaz çok yakışıyor arabaya.
Cam tavan olsun, aynaların siyah olması, ondan sonra mesela e, Volkswagen'de en üst paket aldığınızda mesela Skoda'da benim arabam en üst paketi ama şey yok.
Krom detaylar yok.
Krom detaylar yok. Biz hatta seninle beraber gidip hani video çektirmiştik zaten aracın e, cam film çektirdiğimizde.
Hmm.
Orada ben e, sordum. altı yüz elli lira dedi ve bu orijinal olmayan fiyatı.
Tabii.
Ama burada baktığın zaman içeride bile çok güzel detay olarak kullanılmış her yerde var.
Her yerde krom detaylar var. Yani fiyat grubu arabaya yığ-, yağdırmış. Ama yağdırırken de be-, bazı yerlerden kısmış.
Şunu da söyleyeyim. Bazı yerden kısmış. Aracın içerisindeki ses benim çok hoşuma gitti. Çok fazla bir ses yok.
Hmm.
Şu anda klimanın sesi var. Ama onun dışında
O da sonda neredeyse
dış ses çok yok gibi. İşte biraz ben frenlerinden şey yaptım baksana ya. Biraz hafif fazla yumuşak.
lastikle de alakalı olabilir ya.
Tabii canım.
Salıyor.
Lastikte bir şey olmayabilir.
Bence fiyat performans arabası ya.
Benim çok hoşuma gitti ya.
Değil mi?
Ama işte bir vites. Aslında vites de çok şey değil de çok asılırsan. Çok gaza yüklenirsen.
Yok yok tabii performansı kullandığın zaman araba bayılmıyor, şunu söyleyeyim.
Tabii.
Yani vites geçişlerinde biraz bayılma oluyor diyoruz ama mesela manuel kullandığın zaman araba bak tepkisi güzel yani hiç.
Evet. Tepki, tepkileri güzel. De bir anda kökleyince gazı bir, bir düşünüyor yavaş. Bir düşünüyor yani ne yapayım diye. Ya da vites çok düşük diye bile inince o hiçbir sonraki konuda zorlama ya.
Buradan mı dönecektik?
Bu da hemen ileride.
Bakalım bir vites küçülttük.
Şöyle bir ileri geri yapıyor.
Bak ben şey yapıyorum biraz, yani tabii asılıyorum gazı şu anda.
Hı hı.
Yok aslında diyorum ya, yani normal kullanımda çok fazla hissettirmez.
Zorlamazsan sıkıntı yaşamıyor. Çok zorlamazsan.
Ama bunu manuel kullanması da güzel oluyor pedalşitlerden.
Hmm.
Bence ben şeyden, otomatiktense bunu daha çok sevdim.
Ee,
Ve tepkisi daha iyi biliyor musun?
tabii.
Yani otomatikteki tepkidense pedalşitlerin tepkisi daha güzel. Daha hoşuma gitti yani.
Ya tabii belki arabanın kilometresiyle alakalıdır. Belki şeyle alakalıdır ama
Tabii canım, sıfır kilometre kullanmıyoruz şu an.
sıfır kilometre
Ben bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Burası ilk başta biraz kafa karıştırıyor. İşte auto manuel burada olduğu için. Şimdi mesela e, şöyle basılı tutuyorsun, auto'yu alıyor. Bir kere daha basılı tuttum, manuel aldı. Orada öyle bir detay var.
işte orada onun dikkat etmek gerekiyor. Biraz önce ben de manuel demişim. Otomatik sanıyordum.
Evet ama e, şöyle de bir şey var, uyarı veriyor. Mesela çok düşük devirlere düştüğün zaman, örnek veriyorum yirmi kilometre hızla gidiyorsun, araba beşinci viteste, o zaman uyarı veriyor sana zaten, kendini toparlıyor.
Ya şu anda Lancia'nın Türkiye satışı yok.
Bak şu anda ben sakin kullanımda vitesi çok sevdim yani.
Tabii canım sakin kullanımlara.
Otomatik, otomatik değilken.
Bir de çok ferah araba ya açıkçası. Yani bir
Görüş, görüş açısı geç, biraz geniş, yani çok değil ama iyi.
hatchback, C sınıf hatchback için çok güzel bence.
Şimdi silecekleri çalıştıralım.
Biraz silecekleri çalıştırma bence, lastik o.
<laughs> Hüseyin abi arabanın bakımı gelmiş ya. Yok şey, tok araba, güzel araba. Ben, ben sevdim yani.
Oturaklı gidiyor. Bravo da çok övüyorlar zaten de.
Bravo, Punto da çok seviliyor. Bak ne güzel o. Mis.
Bu konuda iyi canım alt devirlerde ama üst devirlere biraz asılınca bir dokunduruyor yani.
Bakalım bak. Ama üst devirlerde de arabanın şeyi güzel. Performansı güzel yani. Mesela Multijet'in bir üç motor olsaydı buna bence çok bayılırdı.
Bayılırdı.
bir altı olduğu için tepkisi güzel bak. Çekip götürüyor yani, şey yapmıyor.
Şey nasıl? Ee, mesela ben onu söylemeyi unuttum. Dikkat etmedim açıkçası. Mesela bir üçlerde turboyu böyle biraz fazla gaz yüklenince açıyor.
Evet.
Hissediyor musun onu?
Bunda öyle çok düşük devirlerde de bayıklık hissetmedim ben ya.
Bayıklık var mı?
Böyle yavaş mesela çok gaza, gaz tepkimesini fazla yapmadığın zaman böyle bayık gidiyor araba.
Şimdi deneriz biraz da.
İlla yüklenmen gerekiyor gaza.
Ha.
Ki performans versin özellikle Linea'da, Punto'da.
Anlık tüketimine bakıyorum mesela ortalama beş beş. Mesela hızımız da çok yüksek değil. Ben sevdim arabayı.
Çok ya ben çok hoş bir araba ya. Yani ledleri olsun, farlı dış görünüşü olsun, çift renk.
Ya bizim alışkanlık dışına çıkmayı sevmiyoruz biz.
Tabii.
Mesela nasıl alışkanlık dışına çıkmayı sevmiyoruz? Volkswagen grubu, Opel grubu, Ford grubu. Ya biz bu arabaları çok seviyoruz.
Renault'u unutma.
Sonra bir, bir alta iniyoruz.
Türkiye'de en çok satılan araba Renault.
Renault, Fiat. Ama bence bu Renault ve Fiat grubunun bir üstünde.
Zaten Fiat'ın en üstü. Zaten öyle öyle konumlandırıldı ama Türkiye'de şu anda maalesef ki satışı yok.
Sıcam bir düzleşelim.
Ses sistemine mi?
Ses sistemine de bakacağız. Yok, arabanın devirlerine bakalım.
Yani devirlerine bir bakalım bir. O arada onların devirlerine bakmadan önce müzik sesini dinleyelim mi?
Aç bakalım. Heh.
otuz iyidir.
otuz yedidir.
Evet, bir alt devirlerde nasıl?
Alt devirlerde tahminim yani bin beş yüz devirden sonra turbo kendini şey yapıyor. Daha, daha alt devirlerde biraz şey.
Bir dur bakayım. Arkada araba yoksa. Yavaş kalk. Bak baygın.
Bayık, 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 hop toparladı. Yani bin, bin yedi yüz devirde diyeyim ben sana tahmin olarak.
Yüklenince yine aynı.
Ondan sonra kendini toparlıyor. Ya gazı çok bastığın zaman arabada çok çekiyor.
Ben beğendim ya.
Evet, alınabilir bir araç. Bu arada dire-, direksiyonumuz herhangi bir iniş kalkış var mı?
Var var. Var var.
Evet, şurada. Direksiyon, elektronik direksiyon.
Elektronik direksiyon bu arada. Elektrikli direksiyon, elektrik destekli. Bir şey dikkatimi çekti ya. Tutacak yok burada.
Evet, arkada da mı yok? Arkada var.
Arkada, arkada var da önlerde yok. Elimi attım biraz önce, şöyle bir boşa geldi elim. Ya buraya bir olsaymış iyiymiş.
Şuradaki güzel bir şeylerden biri de mesela cam ve havalandırma menfezleri şeyde.
Tabii bayağı fazla. Güvenlik konusunda on iki hava yastığı mükemmel. Vites, e, yakıtı ideal.
Yani.
Deri, deri koltukları, dış görüntüsü on numara. Bir vites bir soru işareti bırakıyor insan aklına. O da yani telafi edilecek bir şey.
Bence çok da soru işareti değil ya.
Çok asılmadık sürece. Evet.
Demek alırım.
Lancia alır mısın?
Tabii fiyat performans arabası bence fiyatı da çok yüksek değildir.
Güzel araba.
Sanmıyorum yani.
Evet arkadaşlar, bizim anlatacaklarımız bu kadar.
Kendi görüşlerimiz tabii.
Kendi görüşlerimiz, biz kullanıcı, son kullanıcı olarak bakıyoruz gözüme. Bir profesyonelliğimiz yok. Bizce güzel araba.
Güzel araba. Tavsiye ederim.
Başarılı. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Emre bunları düzelt ha. Ekran ters dönmesin.
Ters döndür.